Boğuşmasını mutlak surette önlemeliyiz. Bu gerçekleşene kadar da lütfen ve lütfen desteklerinizi esirgemeyin, yardımlarınızı esirgemeyin. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Onlar bizim gerçekten yarın ya gururla büyüdüğünü göreceğimiz ya da üzüntüyle seyredeceğimiz bir nesil olmasın. Her zaman onlarla gurur duyalım ve bayrağı zamanı gelince onlara teslim edebilelim.
Teşekkür ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Bu evlatlar yalnızca o anne babaların evlatları değil. Onlar hepimizin evlatları, Türkiye'nin evlatları. Onların sağlığı için umut kasesine bir damla da biz akıtabilirsek çok mutlu oluruz. Onlara sahip çıkalım.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sevgili dostlar, şimdi sevgili büyük atamızın Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinde görmek istediğine dair bize bıraktığı çok önemli bir slogan var. İşte o muasır medeniyetler seviyesinde bir nebze de bizim katkımız olsun diye tangoya gönül verdik. Tango evrensel bir dans. Şimdi sizin huzurunuzda bunun bir örneğini vermeye çalışacağız. Bunu öncelikle büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk için ve bir de bana şahsen çok emeği geçen sevgili Mahmut Hocamız için, Münir Özkul'umuz için, hani o okuldan o parasını ödemeseydi okuyamayacak olan öğrenciyi kurtardığı için ve bütün öğrencilerine bir anne baba şefkatiyle baktığı için, hem yarın başlayacak olan Dünya Öğretmenler Günü'nde bütün öğretmenlerimizi adıyoruz, hem de bu iki değerli isme burada bu tangoyu adamak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Buyurunuz efendim.
Efendim bizler de teşekkür ediyoruz. Yani Hababam sınıfında boşuna çalışkan dememiş. Onun elinde on marifet. Alkış lütfen. Tango müziğimiz de gelsin.
Evet, buyurun, sahne sizlerin efendim.
Mazi kalbimdeki yaralı, bahtım saçlarından kanadı. Beni zaman zaman ağlatan, işte bu hazin maceraları. Ne göğsünde uyuttu Ne buseyle avuttu beni. Geçti ardından uzun yıllar, o güzel de unuttu beni. Bağlandımsa gönülden, geçemedim bu emelden. Bir hazin maceraydı, onu aldılar benden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa, viran bir diyar oldu. Mazi kalbimde bir yaradır, bahtım saçlarından karadır. Beni zaman zaman ağlatan, işte bu hazin maceradır. Ne göğsünde uyuttu beni, ne buseyle avuttu beni. Geçti ardından uzun yıllar, o güzel de unuttu beni. Bağlandımsa gönülden, geçemedim bu emelden. Bir hazin maceraydı, onu aldılar benden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa, viran bir diyar oldu.
Evet.